Değerli kardeşler, hepinize lütuf ve esenlik olsun. Bugün Hagay kitapçığına bakmak istiyorum sizinle. Kitapçık dediğime bakmayın, neredeyse kısa bir mektup gibidir. Fakat içindeki bildiriler ve peygamberlikler hala çok taze ve çok dikkate değer yazıtlardır. Öncelikle Hagay hakkında Kutsal Kitap'ta bu kısım ve Ezra kitabında onunla ilgili yazılan bilgiler dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Fakat yapmış olduğu iş ve üstlendiği görev öyle büyüktür ki insanları cesaretlendirmiştir, ayağa kaldırmıştır. Neydi bu görev? Sürgünden dönen halkla beraber Tanrı'nın tapınağını kurmak, yeniden inşa etmek. Yeruşalim'de Tanrı halkı olarak yeni bir başlangıç. Davut'a vaat edilen ve kurtarıcımız İsa Mesih'i işaret eden de bir olaydır bu aslında. İsa'dan önce 539 yılının Ekim ayında büyük ihtimalle Büyük Koreş'in ordusu Babil'e girdi ve Babil İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. Hem de çok ilginç bir şekilde savaş olmadan, Babil yıkılıp dökülmeden fethedildi. Peki o sırada kimler vardı? Neler oldu? İsrail halkı Babil'de sürgündeydi ve birkaç ay içerisinde Koreş İsrail halkını serbest bıraktı tamamen. 538 yılında Pers kralı Koreş'in fermanıyla Yahudiler başkahin Yeşua ve son kralın akrabası Zerubbabil'in önderliğinde yaklaşık 45 bin kişilik bir grup halinde Yeruşalim'e tapınağı tekrar inşa etmek için geri dönüyorlar. 2 yıl yaptıktan sonra buna ara veriyorlar ve 16 yıl boyunca hiçbir iş yapmıyorlar. Olayın arka planını anlamak için sizi Ezra kitabının girişine götürmek istiyorum. Ezra kitabının girişinde ilk ayetlere bakalım beraber. Şöyle söylüyor Ezra 1. bölüm ilk 4 ayeti. Koreş'in duyurusu. Pers kralı Koreş'in krallığının 1. yılında Rab, Yeremya aracılığıyla bildirdiği sözünü yerine getirmek amacıyla Pers kralı Koreş'i harekete geçirdi. Koreş yönetimi altındaki bütün halklara şu yazılı bildiriyi duyurdu. Pers kralı Koreş şöyle diyor: Göklerin tanrısı Rab yeryüzünün bütün krallıklarını bana verdi. Beni Yahuda'daki Yeruşalim kentinde kendisi için bir tapınak yapmakla görevlendirdi. Aranızda onun halkından kim varsa tanrısı onunla olsun. Yahuda'daki Yeruşalim kentine gidip İsrail'in tanrısı Rab'in Yeruşalim'deki tapınağın, Tanrı'nın tapınağını yeniden yapsınlar. Krallığımda yaşayan yerliler, sürgün oldukları yerlerde sağ kalmış olanlara altın, gümüş, mal ve hayvanlar sağlamakla birlikte Yeruşalim'deki Tanrı'nın tapınağına gönülden sunular sunsunlar. Harika bir ferman oradaki halk için.
Peki ne oldu bundan sonra? Elbette halk Yeruşalim'e döndü. Kısa sürede heyecanla tapınağın yapımına başladı. Ama maalesef sonra böyle kalmadı. Ne oluyor sonra? Ezra 4. bölümde ilk 5 ayette şöyle okuyoruz. Düşmanlar tapınağın yapımına karşı koyuyorlar. Diyor ki Yahudalılarla Benyaminlilerin düşmanları sürgünden dönenlerin İsrail'in tanrısı Rab için bir tapınak yaptığını duyunca Zerubbabil'in ve boybaşlarının yanına vardılar. Tapınağı sizinle birlikte kuralım dediler. Çünkü biz de sizin gibi Tanrınıza tapıyoruz. Bizi buraya getiren Asur kralı Esarhaddon'un döneminden bu yana sizin Tanrınıza kurban sunuyoruz. Ne var ki Zerubbabil, Yeşu ve İsrail'in öteki boybaşları Tanrımıza bir tapınak kurmak size düşmez diye karşılık verdiler. Pers kralı Koreş'in buyruğu uyarınca İsrail'in tanrısı Rab için tapınağı yalnız biz kuracağız. Bunun üzerine çevre halk Yahudalıları tapınağın yapımından caydırmak için korkutmaya, cesaretlerini kırmaya girişti. Tasarılarına engel olmak için Pers kralı Koreş'in döneminden Pers kralı Darius'un krallığına dek rüşvetle danışmanlar tuttular. İnanılmaz olaylar dönüyor, inanılmaz <laughs> entrikalar çevriliyor ve tüm bu olanlar halkı elbette korkutuyor kardeşler. Halkın geri çekilmesine, korkmasına, yerinde oturmasına, yaptıkları işin durmasına neden oluyor. Ve bunun üzerinden yaklaşık 16 yıl boyunca Tanrı sessiz kalıyor. Tanrı sabrediyor ama sonunda Hagay aracılığıyla halka sesleniyor çünkü 16 yıl boyunca Tanrı'nın gücünü unutan bir halk var artık. Korku içerisinde aman düşmanlarımız bize bir şey yapmasın, aman başımıza bir iş gelecekse tapınağı yapmayalım, aman oradan geçmeyelim, oraya bir tuğla taşımayalım diye diye Tanrı'nın gücünü, tapınağımı inşa edin diyen Tanrı'nın gücünü unutan bir halk haline döndüler 16 yılın sonunda. Tembellikleri içerisinde, unutkanlıkları içerisinde, günlük yaşamın telaşı ve teşkalesi içerisinde herkes kendi işine dönmüştü. Ve Hagay kitabına geldiğimizde bölümlerin bu ayetleri tek tek okumayacağım. Ama ilk bölümde, ilk 11 ayette görüyoruz ki birinci mesaj geliyor Tanrı'dan. Ve bu ilk mesaj Vali Zerubabil ve Başkahin Yeşu'ya yönelik bir mesajdır. Ve gelen mesajın içeriğinde tapınağın yapımını bitirmeye yönelik bir çağrı vardı. Tanrı halkın önceliklerini şaşıran halkın yeniden bir araya gelmesini, tapınağın yapımını bitirmeye başlamalarını istiyordu. Zaman yok diyorlardı. Kendi hayatlarıyla öyle meşguldüler ki bu halk, Tanrı'yı öyle unutmuşlardı ki, korkularına o kadar esir olmuşlardı ki, Tanrı'nın tapınağı yıkık kalmıştı ve bu insanlar zaman yok diyordu. Kendilerine harcamak için, güzelce yaşamak için para vardı ama tapınağa vermek için yoktu.
Bunun yerine kendi yaşamlarını düşünmekle kalıyorlardı. Kendi hayatlarını iyileştirmekle kalıyorlardı ve kendi korkuları içerisinde yaşamakla kalıyorlardı. Yani Tanrı aslında burada sorunun kökünü biliyordu ve bu korku değil, sizin sefaate olan alışkanlığınıza ve düşkünlüğünüze de bağlıdır diyordu bir nevi. Halk alışkanlıktan artık hareket etmiyordu. Ve özellikle 3-4 ayetlerinde bahsedilen ağaç kaplı evler lüksün belirtisiydi. İnsanlar ağaç kaplı evlerde lüks içerisinde, sefaat içerisinde otururken Tanrı'nın tapınağı yıkık dökük bir halde, virane bir halde bekliyordu. Sadece başlarını sokacak bir yuvaya mı Tanrı kızıyordu? Sadece başları içerisinde bulunan bir eve karşı mıydı Tanrı? Hayır, bunu yapmayın, tapınağa mı yapın diyordu? Hayır. Tanrı elbette sadece bununla ilgili bir soruna kızmıyordu. Çünkü esas sorun kendi yaşam kaliteleri yüksekti, kendi sefaatleri yüksekti, lükse olan düşkünlükleri vardı. Ama Tanrı'nın tapınağı yıkıktı ve bu halk o yıkık tapınaktan rahatsız olmuyordu. Yani para eksikliği değil, sorun irade eksikliğiydi. Ve bir yazar diyor ki, lüks evlere yaptığımız harcamalar ile Tanrı'nın işini layıkıyla desteklemek arasındaki çelişki yaşamlarımızda hala devam etmektedir. Tanrı'nın işini desteklemek yerine lüks içerisinde yaşamayı maalesef tercih ediyoruz. Bu bir sorundur. Sefahate düşkünlük bir sorundur. Bu nedenle Rab 1.5, 1.7, 2.15 ve 18 ayetlerinde defalarca Hagay bölümünde kitabında iyi düşünün diyor. Neyi iyi düşünelim? Tuttuğunuz yolları. Tuttuğunuz yolları iyi düşünün. Çünkü başınıza gelenler itaatsizliğiniz ve rahatlık düşkünlüğünüz yüzünden geliyor diyor Rab. Söz dinlemezliğinizin laneti olarak da 6. ayette yazdığı üzere çok ektiniz ama az biçtiniz, yiyorsunuz ama doyamıyorsunuz, içiyorsunuz ama neşelenemiyorsunuz, giyiniyorsunuz ama ısınamıyorsunuz, ücretinizi alıyorsunuz ama paranızı sanki delik keseye koyuyorsunuz diyor Rab. Bu bir lanettir. Bu bir lanettir. Ve sonrasında tekrar Rab diyor ki 7-8. ayette tuttuğunuz yolları iyi düşünün. Halkın artık tapınağını kurmasını, ayağa kaldırmasını istiyor. Tanrısız yaşamın lanetlerini hatırlatarak halka bunlardan kurtulmanın yolunu gösteriyor. Peki nedir bunlardan kurtulmanın yolu? Rab'be dönmek. Aklınıza geliyor mu artık diyor bir anlamda Tanrı. Bana dönün. Sefahat içerisinde yaşamayı bırakın. Lüks içerisinde yaşamayı bırakın. Evlerinizden çıkın ve tapınağa dönün. Peki bu mesaj bugün bizim için bir anlam ifade etmeli mi?
Kişisel olarak bu mesajdan ne çıkarabiliriz, ne anlayabiliriz? Öncelikle yeni antlaşmada tapınak bizlerin bedenleridir. 1. Korintliler 6.19'da bedenimizdir. 1. Korintliler 3.16'da kilisedir tapınak. Aynı zamanda İsa bizleri çok alakalı konularda meşhur dağdaki vaazında uyarmıştır. Ve Matta 6.28-34'te şöyle demiştir. Giyecek konusunda neden kaygılanıyorsunuz? Kır zambaklarının nasıl büyüdüğüne bakın. Ne çalışırlar ne de iplik eğirirler. Ama size şunu söyleyeyim. Bütün görkemine karşın Süleyman bile bunlardan biri gibi giyinmiş değildi. Bugün var olup yarın ocağa atılacak olan kır otunu böyle giydiren Tanrı'nın sizi de giydireceği çok daha kesin değil mi ey kıt imanlılar? Öyleyse ne yiyeceğiz, ne içeceğiz ya da ne giyeceğiz diyerek kaygılanmayın. Uluslar hep bu şeylerin peşinden giderler. Oysa göksel babanız bütün bunlara gereksinmeniz olduğunu bilir. Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. O zaman size bütün bunlar da verilecektir. O halde yarın için kaygılanmayın. Yarının kaygısı yarının olsun. Her günün derdi kendine yeter. Amin. Öyleyse bu sözler kardeşler aynı zamanda tapınağı olan, Rabbin tapınağı olan kilise için de geçerli sözlerdir ve halkı olan bizlere de uyarısıdır. Hagay kitabında nasıl Tanrı insanlara uyarı yaptıysa aslında Matta'da İsa Mesih bizlere uyarı yapmaktadır ve kaygılanacağımız şeyin yiyecek, içecek, giyecek değil, Rabbin peşinden gitme kaygısı olması gerektiğini söylüyor. Ve İbraniler 3, 13, 14'te bize düşen görevi çok güzel tanımlıyor ve şöyle söylüyor. Gün bugündür denildikçe birbirinizi her gün yüreklendirin. Öyle ki hiçbirinizin yüreği günahın aldatıcılığıyla nasırlaşmasın. Çünkü Mesih'e ortak olduk. Yalnız başlangıçtaki görevimizi, güvenimizi gevşemeden sonuna dek sürdürmeliyiz. 1. Korintliler 10, 11, 12'de diyor ki 10. bölüm 11-12 ayetinde bu olaylar başkalarına ders olsun diye onların başına geldi. Çağların sonuna ulaşmış olan bizleri uyarmak için yazıya geçirildi. Onun için ayakta dimdik durduğunu sanan dikkat etsin, düşmesin. Aslında Hagay kitabındaki mesaj bizi çok çok ilgilendiriyor. İkinci mesaj Hagay'ın ikinci bölümünde geliyor ve ilk mesajdan yaklaşık bir ay sonra geliyor. Bu mesaj da valiye, başkahine ve halka yönelik geliyor. Bazıları tapınağa, o eski tapınağı gören yaşlılar gelip nasıl teşvik ediyordu gençleri biliyor musunuz? Orada çalışan gençleri. Şimdi bu tapınak mı? Ah, nerede o eski günler? Nerede o eski tapınağımız? Nerede o işçilik? Nerede o görkem?
Bu bir teşvik değildi. Yaşlı nesil genç neslin aslında <laughs> moralini bozuyordu ve imanla ileriye bakmak yerine geçmiş tapınağın görkemine ve şimdiki sorunlara odaklanıyorlardı. Kimileri de belki vicdanlarıyla yüzleşip aslında itaatsizlikleri sonucu o görkemli tapınağın ne hale geldiğini görüyordu, düşünüyordu ve bu utanç içerisine geliyorlardı. Ama değerli kardeşler, şikayet etmek ve geçmişi özlemek iman hayatının katilidir. Tanrı hepsinin bedenlerini yere serdi kötüye olan o özlemlerinden ötürü. Ve Vaiz 7:10 diyor ki neden geçmiş günler bugünlerden iyiydi diye sorma. Çünkü bu bilgece bir soru değil. İleriye bakmamız gerekiyor. Ve 6-7 ayetlerinde Rab aslında harika ve görkemli bir geleceği işaret ediyor ikinci bölümde. Ulusların hazinesi buraya gelecek diyor. Birçokları bunun çifte peygamberlik olduğu düşüncesindedir. Ki haksız değiller. Öncelikle eski görkeme kavuşacakları ve diğer halkların da bu görkeme getireceği hazineyi işaret ediyordu. Ama en büyük işaret Mesih'eydi bu ayetlerde. Çünkü tüm ulusların esas beklediği, özlediği kurtarıcı Tanrı'nın arzu edilen Mesih'idir. Luka'da Mesih'in tapınağa gelmesi sahnesi ve orada gözle görülür görkem daha hiç olmadığı kadar açıktı aslında. Çünkü orada Luka 2:27-32'de şunu okuyoruz. Böylece Şimon ruhun yönlendirmesiyle tapınağa geldi. Küçük İsa'nın annesi babası kutsal yasanın ilgili kuralını yerine getirmek üzere onu içeri getirdiklerinde Şimon onu kucağına aldı. Tanrı'yı överek şöyle dedi. Ey Rabbim, verdiğin sözü tuttun. Artık ben kulun huzur içinde ölebilirim. Çünkü senin sağladığın, bütün ulusların, halkların gözü önünde hazırladığın kurtuluşu, ulusları aydınlatıp halkın İsrail'e yücelik kazandıracak ışığı gözlerimle gördüm. Bu nedenle Koloseliler 3'te 1-2 ayetinde dediği gibi Mesih'le birlikte dirildiğimize göre biz de gökteki değerlerin ardından gidelim. Yeryüzündeki değil, gökteki değerleri düşünelim. Ve üçüncü mesajda bir olayla karşılaşıyoruz. 2-10-23 ayetlerinde Hagay'da görevlilerden biri yasanın belli yorumu hakkında soruları yanıtlamak için olan kahinler bir anlamda Hagay tarafından sorgulanıyor ve ortaya korkunç bir sonuç çıkıyor. Kirlilik kutsallıktan daha bulaşıcıdır.
Kutsal et taşıyan bir giysi dokunduğu şeyleri kutsayamaz. Oysa ölü bir cesede dokunarak kirlenen insanlar dokundukları diğer her şeyi de kirletir. Bu yasada gördüğümüz üzere. Sonuç olarak 14. ayette görüyoruz ki Tanrı diyor ki siz kirli olan bir halksınız. Bu yüzden sunduklarınız kirlidir. Halkın durumu ve günahlılığı o kadar berbat boyuttaydı ki sunular aracılığıyla ortadan kaldırılacağını düşündükleri günahlılıkları, o sunuları bile aslında kirletip Tanrı'ya kirli bir sunu sunarak daha beter bir duruma getiriyorlardı kendilerini. Günahlarının büyüklüğüyle Tanrı'ya kirli sunular sunuyorlardı. Çünkü tapınak kurulmamıştı. Tapınak taş yığını olarak kaldığı sürece de sunakta kesilen kurbanların hepsi mundardı ve kahinlere sorulan bu sorudan çıkarılan sonuç özet, yapılan iyi işler ve ibadet günahı kutsal kılmaz. Ama günah hem iyi işleri hem de tapınmamızı lekeler. Bu ayetlerde bu sonucu çıkarabiliyoruz. Ama artık döndüğünüz Tanrınız bugün itibariyle üzerinize tekrar bereketini yağdıracak diyor. Biz kardeşim. Peki biz bugün neredeyiz diye kendimize sorarsak ne çıkacak? Eğer uzaklardaysak, Rabbin tapınağı orada duruyorsa geri dönelim. Malaki 3.10'da dediği gibi tapınağımda yiyecek bulunması için bütün ondalıklarınızı ambara getirin. Beni bununla sınayın diyor her şeye egemen Rab. Göreceksiniz ki göklerin kapaklarını size açacağım. Üzerinize dolup taşacak bereket yağdıracağım. Ve son mesajda ise diyor ki aynı gün bir mesaj daha alınıyor ve bu son bildiri Zerubbabil'e yönelik veriliyor. Kralların tahtları devrilecek diyor Tanrı. Bu bildiri son zamanlarla ilgili bildiridir ve Zerubbabil'de Davut soyu, Mesih soyu üzerinedir. Diyor ki ey Şealtiel'in torunu kulum Zerubbabil, seni mühür yüzüğü gibi yapacağım. Ve Rab dediğini yaptı ve yapacak kardeşler. Krallar Mesih'in önünde diz çöktü ve diz çökecek. Hem Yusuf hem de Meryem'in soyu Zerubbabil'den geçecek ve harika vaat gerçekleşecek ve gerçekleşti. İbraniler 10, 19, 23'e göre Mesih'le gerçekleşen bu vaatlerle birlikte artık hayvanların kanıyla değil, Mesih'in kanı aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşabiliriz. Bu yüzden artık tapınak tekrar kurulmayacak ama Mesih tekrar gelecek. Ayık ve uyanık olalım. Ve kardeşim bunu uygulamak istiyorsak hayatımızda, bunları nasıl yapacağız diyorsak hayatımızda, Matta 6, 19, 21'de dediği gibi yeryüzünde kendimize hazineler biriktirmeyelim.
Bunun yerine gökte hazineler biriktirelim. Çünkü orada ne güve ne pas onları yiyip bitirir ne de hırsızlar girip çalar. Hazineniz neredeyse yüreğiniz orada olacaktır diyor Tanrı. Yok olacak şeylere değil, gerçekten Rabbin egemenliğine bizler yatırım yaptıkça, adandıkça ve hizmet ettikçe inanıyorum ki Rab vaadini yerine getirmekte gecikmeyecek ve kendisi hiç kimsenin mahvolmasını istemeyen Tanrı bizleri de bizler aracılığıyla da diğer insanları da bereketleyecektir. Rab hepinizi bereketlesin, esen kalın.